Irak'la ilgili esas itibariyle bizim terörle mücadelede Amerika ile yaptığımız görüşmelerden gündeme gelen tek konu oradaki Amerikan birliklerine yönelik muhtemel bir kaza olup olmama ihtimali konusunda bir mekanizmanın kurulması, gerekli koordinasyonun yapılması. Onun dışında Amerika'nın bizim Irak'taki terörle mücadele operasyonlarımızla ilgili herhangi bir tabii şey yok. Olsa da zaten hani bizim için konuşulacak bir konu değil. O bizim kendi ulusal güvenliğimizle alakalı bir konu. Esas itibariyle şunun da altını çizeyim. Yani genelde bir olası operasyon ifadeleri kullanılıyor da operasyonlar kesintisiz devam ediyor. Yani Milli Savunma Bakanlığımız bu noktada kesintisiz bir operasyon gayreti ve faaliyeti içerisinde.
Şöyle manşetler atılıyor ya, yeni büyük Irak operasyonu aslında değil.
Yok bu tabii yani bu aslında PKK'ya alan kapatma faaliyeti.
Pençe ve kilit devam ediyor, pençe kilit yani.
Yani Cumhurbaşkanımızın çok uzun zaman önce talimatını verdiği, onayladığı planın adım adım uygulanması. Yani PKK'nın alan kapatılırken diğer taraftan şehirler ve köyler içerisinde bulunan örgütün yönetici kadrolarının da Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından adım adım elimine edilmesi, bunlar paralel yürüyen iki strateji. Buna güvenlik uygulamaları itibariyle devam edilecek. Yani bu stratejiden geri dönüş yok. Örgüt tehdidi ortadan kalkana kadar. Bunun yanına biz diplomasiyi koyuyoruz. Diğer konuları da koyuyoruz. Yani o konuda bir sıkıntımız yok.
Şimdi Irak konuşmuyorsunuzdur ama PYD ve YPG'ye Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği desteği mutlaka konuştuğunuzu biliyoruz.
Onları sürekli konuşuyoruz.
Evet. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri 2019 yılındaki bir mutabakata ilişkin verdiği sözleri yerine getirecek mi? İki, sizin tüm bu söylediğiniz uyarılar ve talepler karşısında PYD ve YPG'ye olan desteğini yakın zamanda sona erdirme ihtimali var mı?
Şöyle, YPG'ye olan desteği bizim için bir numaralı güvenlik sorunlarından biri. Yani bu bizim için bir milli güvenlik tehdidi. Biz bunu her platformda gerek istihbari, gerek diplomatik, gerek askeri, gerek liderler düzeyinde Cumhurbaşkanımız, yani bir numaralı konumuz. Çünkü bu bizim için bir kırmızı çizgi. Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Amerikalılar bunu başlatırken geçici olarak ifade etmişlerdi. DAEŞ'la mücadelemizin bize dikte ettiği başka bir şart yok, bizi anlayın gibisinden bir şey söylemişlerdi. Ama biz o zaman da tavrımız netti, şimdi de net. Ama şunu da söylemek gerekiyor ki Obama döneminde başlayan bu politikanın giderek kalıcılaşması onların da lehine değil, bizim de lehimize değil. Çünkü az önce ifade ettiğim gibi sorun bizim için PKK ile mücadele değil. Biz onu her halükarda yaparız Allah'ın izniyle. Sorun, biz bunu yaparken daha büyük problemlerin ve denklemlerin içerisine girmek istemiyoruz. Girmekten çekiniyoruz değil, girmek istemiyoruz. Onun için dostlarımıza,
Şimdi bu daha büyük problemler ne oluyor tam olarak?
ya şu bölgedeki ülkeler az önce de ifade ettiğim gibi, yani kendileri bilerek veya bilmeyerek Türkiye'ye ne kadar zarar verdiğini farkında olmadıkları zaman Türkiye'nin bu noktadaki tepkisi ister istemez aramızda belli bir gerginliğin oluşmasına sebep oluyor.
Şimdi bize düşen yani bu gerginliğin oluşmasını önlemek. Yani Amerikalılara her zaman için söylüyoruz. Bu sizinle bizim aramızda bir sorun alanıdır. Yani bunun bir an önce kapatılması lazım. Aksi takdirde biz görüyorsunuz Suriye'de de Irak'ta da operasyonlarımıza devam ediyoruz. Yani bunda bir şeyimiz yok. Yani çekincemiz, sıkıntımız yok. Çünkü bu bizim kendi milli güvenlik problemimiz. Ha, Cumhurbaşkanımız gibi güçlü bir siyasi lider, başkomutan olduğu sürece Türkiye'nin hani o millilik ve yerlilik dediğimiz asıl konu karar almadaki millilik ve yerlilik. Yani o zihnin başka hiçbir etki altında kalmadan, başka hiçbir politik veya yabancı entitenin menfaatini düşünmeden, sadece bu toprakların, bu devletin ve bu milletin menfaatini düşünerek bir de hiçbir etki alanından etkilenmeden ve korkmadan karar alması ve askere, istihbaratçıya o desteği vermesi, emri vermesi. Şimdi bu olduğu sürece bizim terörle mücadelede yani Amerika'nın veya Rusya'nın durduğu yerdeki pozisyonlarından bir sıkıntımız yok. Yani o mücadele ederiz. Bizim sıkıntımız, biz bunu yapacağız ama biz sizinle kötü olmak istemiyoruz. Bu adamları korumaktan, bu adamlarla işbirliği yapmaktan vazgeçin. Ha varsa başka sıkıntılı konunuz, bölgede çözmek istediğiniz, biz geleneği olan, olgun ve yani kurumsal bir devletiz. Bizimle konuşun. Bu sorunları oturarak beraber çözelim. Ha şunu düşünüyorsanız, yani biz yani sizinle oturmak istemiyoruz, konuşmak istemiyoruz, hani sizin bölgede daha etkin olmanızı istemiyoruz. Ha o zaman bu başka bir klasman. Ha şu ana kadar yaptığımız diyaloglarda, ya geçen Amerikan ziyaretinde de açıkçası ortaya çıkan tablo biraz daha bu konuda artık bizim endişelerimizin makes buldu. Bunu biraz daha artık beraber konuşup yönetmemiz gerektiği konusunda bir anlayış birlikteliği var.